Laudra Gaming var yanında Oğul.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğul, Laudra Gaming. Ha.
Size şimdi bir şey soracağız.
Anlat abi sen.
Şimdi bizim Minecraft Survival serimiz bitti. Böyle ben lava falan düştüm Nether'da. Öyle bitirdik serimizi.
Portalı kaybettik, bir şeyler oldu. Biz onun için devam etmeyeceğiz. Ben Hex serisini falan bitirdim.
Exit de bitti o da. Ben de Hardcore serisi gelecek arkadaşlar büyük ihtimal. Evet, ikinci bölümde çektim. Şimdi size soruyoruz. Tekkit Light çekelim mi?
Kardeş bu ne lan?
Tekkit Light. <laughs>
Bu ne abi?
Tekkit Light çekersek pek bir şey bilmiyoruz yani oyun şey hakkında. Hexit olsa
Araştırmamız lazım, bayağı bakmamız lazım, aynen.
evet. Ya da başka bir oyun şeyi söylerseniz onu da çekebiliriz.
Ya da mesela biz şimdi tekkit Light çekelim mi diye soruyoruz ama siz gelip bize mesela derseniz ki teknik çekin, yani teknik demişim, tekkit, normal tekkit çekin. Yani onu da sorarız, ona da göre çekeriz bir şeyler.
Evet, ona göre bir şey daha yaparız.
Aynen, önerilerinizi dikkate alacağız.
Tamam abi, bu videoyu da burada bitirelim.
Evet.
Çünkü başka konuşacak bir şey kalmadı. 21 abone olmuşum arkadaşlar. Hepinize ayrı teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Bitirdim.